Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir yerde kalacağız ve buradaki kişiler de katılacak. <laughs> Hadi girelim.
Hadi gidelim.
Ben açacağım. Aha, şunlara bakın.
Lay la la lay. Kapı açık mı olacak? Ama kapatmayın, kapatmayın.
Hayır hayır.
Evet, kapıyı kapatacağız.
Kapatacağız.
Kapatmayacağız.
Kapatacağız.
Kalırız. Hayır, ya açılıyor bu. Valla. Bir söz. Işık açılıyor. Korkuyor. Kapı geliyor. Parmak makinesi var. Kapı geliyor.
Kapat kapat.
Kapı geliyor mu?
Vesile Sare elendi.
Çok korkunç. Kapatma. Kapat. Arkadaşlar, kapı bastı kapıyı. Kapatma. Kapatma. Kapat. Tamam, sen elendin madem. Yok. Evet, o
Elendi.
Evet, kapıyı kapatma.
Elendi.
Kapatacaktık.
Hepsini kapatma, birazını kapat.
Kapı Gözünüzü kapatın bence.
Ben şöyle, şöyle dursun, biraz açalım. Nefessiz kalırız. Ya ne olacak ya, kapat.
Ölürüz ölürüz.
Ne nefessiz kaldı.
Lay la la lay la. Ya yapma. Çok az kapatın o zaman.
Ben çıkıyorum. Çık.
Poyraz elendi.
Poyraz elendi.
Ana bıçak buldum.
Elendi, Poyraz elendi.
Ben kapatıyorum, hadi siz. Siz geçin, ben kapatıyorum. Ama bak, bunu götüne sokarım bak. Bunu bir alsın bıçak.
Lay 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 lay.
Hadi, hadi körebe.
La la lay lay lay.
Hadi körebe oynuyor.
Canımı.
Hadi. Nefes al. Ben gözümü kapatıyorum. Oğlum nefes alamadım ya. Bunlar böyle oynuyor diyor. Ben de kararı sesi dışarı geliyor. Dur bekle.
Değil.
Lay lay lay. Korkunç mu? Abi, abi. Karanlıkta ip atlayacağım. Abone olmayı. Bay bay. Babaannem var. He.